With Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım ve bugün robot avı görevini yapacağız.
Out of my way, jabroni.
Hmm, akşam oldu hemen. Robot avında sekiz bitle giriyorum arkadaşlar. Ve aldım sekiz biti. Onu ben öldürmüştüm. O çok az canım var. Kaç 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 kaç. Bunu aldım bunu. Vuruyorum size. Aldık onu da. Dört. Dört çivi toplamışız. Çok az çivi daha lazım. Hani öldür onu be. Hayır ya. Altı yüz hadi be. Tamam, buradayız. O alandayız. Alır. Ya bağlantı gitti. Tek attım lan Jeffy'ye. Ve kazandık. Oley.
O binlik görevi biraz zor yapabilirim. Ama mega kutu görevi için ya bu videoda yapacağım. Şu kutuları. sekiz de yedi. Hayır. Aa, Colette bana gelirken öldü. İyi, öl bakalım iyi. Hayır. Hayır, yeniliyoruz. Nasıl olur bu? Hayır. Hayır, bu olamaz. Çok yavaş sekiz bit ya. Yenildik galiba bu maç. Bu maçı kazanamayacağız gibi duruyor. Bakalım. Poco al kaç. Kim bizi bıraktı? Kim bizi böyle buraya? Ya ya. Yine mi ya? Hadi oğlum. Hadi Poco. Hadi be. Hayır. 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 Al Poco'ları. Hayır. Alamadık galiba. O zaman ne kim ne olayım? Leon'la girelim.
Leon aldım. Ve giriyorum maça. Dinozor Leon'la. Las Kopart mı? Kopart, Kopart. Hayır, tek. Tek yedim. Evet.
We can do this! Time to brawl! Let's go!
Hı, öldüm. Beşe beş. Adamsanız teke tek gelin lan. Korktunuz değil mi? Teke tek gelemiyorsunuz. Tek tek gelin lan arkamızdan.
Don't make me get Nita.
Ve aldım kaçıyorum. Aldım kaçıyorum ve go. Gol mü? Yendik Leon'u. Leon'umuza kupamızı da aldırdık. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Benden daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.